Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle evet yine bir kitap kurdu videosunda birlikteyiz. Bu videoda sizlere e, hangi kitabı tanıtacağım? Yine gerçekten okumaktan büyük keyif alacağınız bir kitap. Behiç Ak'ın Ben Ne Zaman Doğdum adlı kitabını tan- tanıtacağım. Evet, e, hemen ne yapıyorduk hatırlıyorsunuz değil mi? Arka kapağı çevirelim bakalım. Kitap hakkında neler varmış? Bizim dikkatimizi çekecek mi? Konusu değil mi? Evet, ne diyor bakın, Ben Ne Zaman Doğdum. Behiç Ak. Bir kuşun yumurtadan çıkmasına tanık olan Memo, kendi doğduğu günü merak eder. Herkesin o güne ilişkin bambaşka anıları vardır. Acaba arkadaşı Tombiş ne hatırlamaktadır? Diyor. Evet. Evet, hemen şöyle yakından gösterelim. Sizce buradaki bu artık kahramanı biliyorsunuz değil mi? Bu kim olabilir? Evet, kitapta bahsi geçen ya da e, kapakta bahsi geçen Memo değil mi? Memo. Peki hadi bakalım şimdi ön e, kapak fotoğrafıyla başlayalım. Evet, bakın ön kapak artık çok anlamlı bizim için. Burada bir kuş var. Burada da bir kuş yuvası var. Öyle değil mi sevgili çocuklar? Bu kim? Bu Memo. Bu da onun kedisi. Evet, bakın bir sanki civciv mi çıkmış buradan, değil mi? Tam arkada, arka kapakta bahsedildiği gibi. Memo da çok mutlu görünüyor. Evet, kitabı tanıtmaya geçtik ama bu kitabı bana getiren Ayşenur arkadaşınıza çok teşekkür ederim. Evet, okumuş, çok beğenmiş, bana da söyledi. Öğretmenim videonu kanalınızda tanıtır mısınız diye. Ben de büyük bir zevkle dedim ve kendisinden kitabı aldığım gibi okudum tabii ki. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum. Evet sevgili çocuklar, bakın gördüğünüz gibi e, Memo ve kedisi ne yapıyorlar? Civcivin çıkışını izliyorlar. Evet. Bakıyoruz hemen. Gerçekten resimleri harika. Anlatım da bir o kadar güzel. Buradaki kim acaba? Evet, bu babaannesi sevgili çocuklar ya, ya da büyük annesi. Büyük annesi. Evet, bak burada Memo ve kedisi yine. Buradaki kim acaba? Hı? Bu kim olabilir? Evet. Bakın burada bir başkası. Dedesi mi acaba? Evet, gerçekten resimleriyle harika. Harika bir kitap. Şimdi birazdan da ne yapacağız? Biraz okuyacağız ve sizler ne yapacaksınız orada? Gerçekten e, anlatımını da çok beğeneceksiniz. Bakın ne diyor? Pencerenin önündeki yumurta birdenbire çatladı. Memo günlerdir o yumurtayı gözlüyor. Acaba içinden ne zaman kuş çıkacak diye annesine sorup duruyordu. İşte beklenen an gelmişti. Memo bir kuş doğdu diye bağırarak mutfağa koştu.
Evet, mutfağa koştuğuna göre bu, değil mi? Bakın burada Memo var, kedisi var. Bu kim olabilir? Evet, annesi. Evet, doğrusu annesinin işi başından aşkındı ve Memo'nun kuşuyla uğraşacak pek hali de yoktu. Bir kuş doğdu diye tekrarladı Memo. Olabilir dedi annesi. Bugün çok özel bir gün diye ısrar etti Memo. Tabii dedi annesi. Memo sürdürmeye kararlıydı. Bugünü kaydetmeliyiz. Kuşun doğum günü olarak tarihe geçmeli. Sen kendi doğum tarihini biliyor musun peki? Dedi annesi gülerek. Memo öylece kala kaldı. Doğum tarihini unutmuştu. Kulaklarına kadar kızardı. Sahi ben ne zaman doğmuştum diye sordu heyecanla. Şimdi çok meşgulüm dedi annesi. Bulaşıkları kurularken. Bunu büyük annene sor. Büyük annenin bilmediği şey yoktu. Onda mutlaka her soruya verilecek bir cevap bulunurdu. Her zaman olduğu gibi yumuşacık koltuğuna kurulmuş dantel örüyordu. Büyük anne, ben ne zaman doğdum diye sordu Memo. Büyük anne sanki bu soruyu bekliyordu ve hiç şaşırmadı. Çok güzel bir gündü dedi. Gülümseyerek ayağa kalktı. Salondaki yemek masasına doğru yürüdü. Bakın, gördünüz mü? Demek ki büyük anne, değil mi? Elinde bak ne yapıyor? Dantel örüyor. Bu da Memo. Evet, soruyor. Büyük anne de mutlu mutlu cevap veriyor. Bakalım ne cevap vermiş. Öyle değil mi sevgili çocuklar? Evet bak. Şimdi okuyalım. Masanın örtüsü büyükannenin ördüğü küçük dantel parçalarından oluşuyordu. İşaret parmağını dantel parçalarından birinin üstüne bastırarak işte dedi. Sen tam bunu ördüğüm gün doğdun. Memo büyülenmişti. Demek ki bu küçük dantel parçası kendisiyle aynı yaştaydı. Evet bakın gördünüz mü sevgili çocuklar, büyükanne gösteriyor. Evet, Memo'ların evi. Memo var, kedisi var. Evet sevgili çocuklar, daha kimlere sormuştur? Pek çok kişiye, mesela abisine, mesela dedesine. Evet, mesela kime sormuştur? <laughs> Doğan güneşe sormuş mudur? Nasıl bir cevap almıştır acaba? Gerçekten güzel. Peki bakın burada bir tane kurbağa var. Kurbağaya da sormuş olabilir mi? Göle mi sormuştur? Bu kim olabilir acaba? Ya samimi arkadaşı acaba ona ne cevap vermiştir? Yani Tombiş ne cevap vermiştir? İşte bütün bunlardan dolayı ne yapmanız lazım sevgili çocuklar? Bu kitabı okumalısınız. Okuyup yorumlara yazın bakalım. Evet, bir kitap videosunun sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.